Var bizden başka herhalde.
Mobildeyim, mobilde bir de bölge iyi değil. Ağaçların arasındayım. Oldu abi, ben dinlemedeyim, buyurun.
Evet Tahsin abi, sen onu zaman zaman duyamıyorsun galiba ya.
Evet, aynen doğru. Özcan, başka konuşanlar da var. O da hareket halinde. Mobilde galiba değil mi?
QSL QSL doğrudur. Mobil şu an. Yakın çevremde ama tamam.
Tamam işte onun için bir yer oluyor güzel duyuluyor. Bir yer oluyor duyuluyor. Ne bileyim yani. Neyse sağlık olsun. Ara sıra bir duyduk işte.
Evet abi, süper sinyal getiriyorsun. Atmosfer oynuyor ama problem yok. Evet, İstanbul, Viyana 37 merkez. Burası Viyana'nın cafcaflı istasyonu. Çağatay 55 merkez, tamam.
Tamam vallahi ciğerim benim, sağ ol bak. Şu anda dördüncü viteslemişim. Böyle iyi oluyor. Bak şöyle yükseltiyorum. Şu anda bir tane yükselttim. Nasıl oldu? Herhangi bir oynama, zıplama var mı? Bir tane daha atacağım. Bir bak bakalım nasıl oluyor. Şu anda son, başka bir şey yok. Hepsi olmuş olacağı bu kadar.
Sen şunları bir hep kapat da sadece cihazla gelsene, atmosfer çok güzel herhalde, tamam.
Vallahi ben bunu birileri çağırıyor, benim sesim geçiyorum falan diyor da arkadaş kim olduğunu anlayamadım. Sesimizin geçtiği tüm dostlarımıza selamlar olsun. İstanbul'dan Viyana 37 merkez diyorum.
Almanya tarafından mı geliyor çağrı ki?
Vallahi sesim geçiyorum falan dedi. Sadece öyle bir duydum. Ya bak şu anda az önce denedim.
Kapalı mı şu an?
Evet aynen kapalı. İşte normal.
Evet valla 3-7 arası oynuyor atmosfere göre Tahsin abi.
Bir şey dedim.
Atmosfer düştü mü şey yapmıyor. Kaç watt atıyor cihaz kapalıyken?
Abi 10 watt atıyor. İstanbul'a çağrı yapan arkadaşım ben. Viyana 37 merkez İstanbul.
Можайского 59, Спасская 52.
Tamam, İstanbul'a sesin geçiyor, geçiyor da bizim sana sesimiz geçmiyor herhalde.
Ama kiminle görüşüyor? Burası Viyana 31 Merkez İstanbul.
Мадяшкин 59.
Hadi inşallah geçer. Sesin geçiyorsa hayırlı yolculuklar, kazasız belasız cezasız.
Bizim Paşaköy olabilir ha, Paşaköy. Mobilde cihazı var, tamam.
Ne tarafa gidiyor?
Мадяшкин 59.
Dayı aç da gel. Ruskacılar seni izliyor dayı.
Мадяшкин 59. Мадяшкин 59.
37.
Dinliyorum.
Evet, şu an açık mı alet, kapalı mı? Atmosfer düşüyor o zaman aramızda ya. Duyamıyorum seni şu an. Otomatik rauş kapalı, açamıyorsun, tamam.
Tamam, biz de açar da geldik be. Sorun mu var? Yok, no problem.
Açtım mı 8'e 7 8 9 oynuyor, tamam.
Tamam, bir göster şu anda. Al sana kokuna kadar bas gitsin ne varsa ya. Uğraştırıyor millet değil mi? Yok geldin idi, yok gelemedin idi. Paşaköy nereye gidiyor?
Aynen, Avrupa içi çalışıyor da Almanya içi çalışıyor, tamam.
Çağrı yapan arkadaş bir Macaristan'dan bir yerde çağrı yapıyor da gelemedi yani. Yani şey düştü, provokasyon düştü.
Tamam, alındı, anlaşıldı. Sen orada şeyi açabiliyor musun? Facebook'u açabiliyor musun? Ya da çocuklar açabiliyor mu Facebook'u?
Yok vallahi ben burada benim şey yok, internet falan yok. Facebook öbür tarafta anca kaynanamgile gittim bir de orada açıyorlar.
Okey, alındı, anlaşıldı, tamam. Ve ben yaptığımız görüşmeyi video kaydına aldım. Kendini izlersin abi. Tamam. Bizim grup sayfasına atacağım videoyu Tahsin abi, tamam.
Tamam, Facebook açınca o zaman çıkar o piyasaya. Akşam bir açtırı bakarım.
Evet, bence de aç yani. Atmosfer güzel ama zaman zaman düşüyor. İlavenin bayağı bir faydası var, tamam.
Tamam, alınmıştır, anlaşılmıştır. Bunu da bir de şeye, telefona çekin. Burada akşam arkadaşlara dinlettiriveren gari.
Tamam oldu. Bir arada sen de bizi al yani. Bakalım İstanbul'a nasıl geliyoruz. Oldu, görüşürüz, tamam. Şimdilik 73.
Tamam, oldu canım benim. Hadi arkadaşlara selam söyle, duyuştun, görüştün. Al şöyle uzanacağım. Bir HGS problemliydi. Oraya gittim, buraya gittim. Ne baktım da.
Şimdi yeni geldim eve yenice.
Anlaşıldı abi, görüşürüz. Hayırlı Ramazanlar, iyi tatiller, iyi iftarlar diliyorum. 37 Merkez İstanbul, burası Viyana Çağatay 55 Merkez.
Evet oldu Sayın Çağatay 55 Merkez. Duyuştun, görüştün, tüm gönül dostlarına selam söyle. Selamlarımız olsun İstanbul şahsım ve grup arkadaşlarım adına. Burası Viyana 37 Merkez, Sayın Çağatay 55 Merkez Viyana.